Saygıdeğer Üsküdarlar, burası Mehmet Akif Ersoy mahallemiz. bin yüz elli bir ada altmış iki nolu parsel. Bu parselimiz hala tarla vasfında ve hisseli elli dört bin metrekare. kırk yıl elli yıl önce gelişi güzel binalarımızı yaptık. Eski imarımız iki katlı. Belediyemiz, bakanlığımız, devletimiz, hükümetimiz buraya altı kat verdi imar olarak. Onlar imarı yükselttiler. Görevi bitti. Şimdi sıra bizde. Biz tapularımızı yükselteceğiz. Her daire için yüz metrekare tapuya ihtiyacımız var. Eksikse tapularınız, şimdiden tapu alın. Saygıdeğer kardeşlerim, Üsküdar imarda gerçekten devrim yaptı. Büyük olan parseller bölünüp küçülüyor. bin beş yüz metrekare ile dört bin metrekare arasında yeni parseller oluşuyor. Bu insanların bir araya gelmesi mümkün değil. elli dört bin metrekarede üç yüz dört yüz kişiyi bir araya getiremeyiz. Getirmemiz de mümkün değil. Onun için depreme hazırlık için, depreme dayanıklı binalar yapmak için acele edelim. Her birimiz parselimizde önder olalım, öncü olalım, imza toplayalım. Saygıdeğer kardeşlerim, unutmayınız. Bu imar, bu emsal, bu yükseklik hiçbir zaman değişmeyecek. Burası Boğaz bölgesi. Biz yüz metrekare, iki yüz metrekare yapmış olduğumuz beş daire, on dairenin peşinde olmayacağız. Kaç daire istiyorsak her daire için yüz metrekare tapu alacağız. Tapularınız eksikse mutlaka tapu alın. Tapu alma konusunda emlakta uzman olan Selahattin Özgür'ü arayın.